Orta hazırlığı. Furman yaptı ortayı, gol pozisyonu, bir kafa top ağlarda. Top ağlara gitti, Gençlerbirliği öne geçti. Bogdan Stancu. 8. dakika, Beşiktaş 0, Gençlerbirliği 1. Furman'ın desteği sağında Candeias. Sadece Stancu içeride, kaleye baktı, vurdu Ersin. Sağına doğru uzandı, gole izin vermedi Ersin. Ersin. Ayağından açtı bu arada Montero ceza alanında. Bir büyük hata, Ersin kontrol etti. Ceza alanı dışına Atiba'ya. Araya giren Prista Motta. Uzaktan bir vuruş Nordfeldt. Korner. Josef de Souza. Köşeye doğru. Josef de Souza sokuluyor. Sağında Gökhan Töre. Döndü ona, gol pozisyonu. Gökhan Töre vurdu. Kaleci çıkardı Nordfeldt. Nordfeldt uzandı sağına, gole izin vermedi. Tehlike geçmiş değil Josef de Souza. Zargo Toure'ye çarptı ve taç. Atiba. Rıdvan. Taç. Gençlerbirliği yüklenecek şimdi. Ankara ekibi 5 oyuncuyla geldi. Ceza alanı Candeias, topuk pası. Tehlike büyüyor. Johansson bıraktı. Sağda Furman. O da bıraktı. Berat kaleye baktı. Vurdu. Çizgide müdahale. Çizgide müdahale Furman. Gençlerbirliği ikinci gole çok ama çok yaklaştı. Orta hazırlığı. Döndü rakibinden. Poloma'dan. Bir orta şansı da Hasic uzak bölgeye doğru. Güven kafayla çevirdi. Top kaleye yöneldi. Nordfeldt dokundu ve korner. Güvenden Rıdvan'a. Pozisyon arıyor Larin. Ona doğru Larin kafa. Nordfeldt. Atiba. Rıdvan ceza alanı içinde. Rıdvan kaleye baktı, vurdu. Son anda bir dokunuş, direkten döndü. İnanılmaz. İnanılmaz bir pozisyon. Aydın Hasic son bir gayretle dokundu. Direğe çarptı. Candeias pozisyonunu bozuyor. Candeias şimdi 2'ye 1 yakalandı Beşiktaş. Candeias ceza alanında bıraktı. Gol pozisyonu. Giovanni Sio. Ersin. İlk Ersin. İkinci hamle, tehlike sürüyor. Üstten out. Müthiş bir pozisyon. Gençlerbirliği değerlendiremedi. Giovanni Sio, Mert Nobre'nin tepkisi. Mustafa solunda Sio. Mustafa açı buldu. Vurdu, dışarı attı. Mustafa dışarı attı ve maç bitti. Kazanan Gençlerbirliği.